Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bakara suresinin 25. ayetine gelmiştik. Yüce Rabbimiz şöyle der ayette. Bismillah. Ve beşşirillezine amenu ve amilus salihati enne lehum cennetin tecri min tahtiha'l enhar. Kullama ruziqu minha min semeretin rizqan qalu hâzellezî ruziqna min qablu ve utu bihi muteşâbihen ve lehum fîhâ ezvâcun mutahharatun ve hum fîhâ halidun. Ve müjdele ki, müjde ver ki altlarından ırmaklar akan cennetler kesinlikle iman edip salih amel işleyenler içindir. Onlara benzer rızıklar verildiğinden her ne zaman oradaki rızıklarla rızıklandırıldıklarında diyeceklerdir ki bu daha önce de rızıklandığımızdandır. Onlar için orada tertemiz eşler vardır şeklinde ayetin mealini düşünebiliriz. Ayete derinlemesine baktığımızda şu sonuçlara da ulaşabiliyoruz. Allah Celle Celaluhu önceki ayetlerde tüm insanlara hitap etti. Tüm insanlara. Allah'ın hitabı tüm insanlığa idi ve özlerinin varoluş sistematiği olan kuvvelerin sahibini tanımaya davet etti. Bu ayette ise sadece davete icap edenler müjdelendi. Önce davet ediliyor, sonra da icabet edenler müjdeleniyor. Çünkü Allahu Teala bizleri bir irade ile var eylemiştir. Varlığımızın derununda ortaya çıkarabileceğimiz bir irademizin olduğu aşikardır. İrademizi ortaya dökerken o iradenin ortaya çıkması için bir kuvvetin bizde zuhur ettiği de aşikardır. İşte bu kuvvet ve iradeyi yaratan, bizde var eden Allahu Teala'dır. Bizi dünyada muallak bir kaderle yaratmıştır. Muallak kader ile yarattığı için bu muallak kaderin içeriğini doldurmak bizim elimize verilmiştir. Bizim elimize verilen bu muallak kaderi nimete eren kulların yolunda da kullanabiliriz. Azaba düçar olan kulların yolunda da kullanabiliriz. Nimete eren kulların yolunda kullanmak bizim için ideal olmalıdır. Çünkü ölüm ötesinde bir sonsuz yaşam vardır. Bu sonsuz yaşamı ancak nimete erenlerin yolunda iradelerini kullananlar, muallak kaderini o yönde mutlak kader dahiline duhul edenler kurtulacaklar. Gerisi kaybedenlerden olacaktır. Allahu Teala aziz, temiz, güzel, cemal ile yaratmış olduğu kullarını azaba düçar etmek istemez. Lakin dünya sınav yeri olduğu için, imtihan yeri olduğu için bizleri serbest bırakmıştır. Eğer ki serbest bırakmasaydı dünyaya gönderilişimizin bir amacı da olmayacaktı. Eğer ki dünyaya gönderilmeseydik, sadece cennette bir yaşam serüveni sürseydik, melekler zaten yaratılmıştı. Melekler zaten yaratılmıştı. Bizim yaratılmamıza ihtiyaç bile kalmazdı. Bizler fıtratımız doğrultusunda içsel özelliklerimizi geliştirebilen bir kıvamla var edilmişiz. Veya içsel özelliklerimizi düşürebilen bir kıvamla var edilmişiz. Dolayısıyla biz meleklerden, hayvanlardan, cinlerden farklı bir tür olarak yeryüzünde bulunmaktayız. İşte bu da Allah'ın mutlak kaderi dahilinde cereyan etmektedir. Evet. Önceki ayetlere baktığımızda Yüce Rabbimiz kalbimizdeki imanın veya imansızlığın veya iki yüzlülüğün ne olduğunu belirttikten sonra burada insanları imana davet etti ve iman edenlerin ise sonsuz mutluluğa dahil olacaklarını bu ayette bizlere bildirdi. Evet, bu ayette sadece davete icabet edenler müjdelendi. Hem dikkat edin ki sadece iman etmenin yeterli olmadığını da bu ayet özellikle vurguluyor. Yani sadece ben iman ettim demek yetersizdir. Sadece iman ettim demek yetersizdir. Kişi için mutlak kurtuluştur diyemeyiz. Çünkü ayete baktığımızda iman ve amel arasına ve edatı bırakılmıştır. Ve edatı. Arada ve edatı gelen yerde bahsedilen konular eşit olarak faaldır. Yani o da o da ikisi beraber olmak zorundadır. Örneğin söylesen ki Ali ve Ahmet geldiler. Bu demek oluyor ki ikisi beraber geldiler.
Biri gelip diğeri gelmemiş olamaz. Ve edatı geldiğinde iki kişinin birlikte geldiğini bizlere haber verir. Bizim dilimizden çıkan kelimeler, lügatlar peşi sıra olduğu için evet beraber zikredildiğinde aynı anda iki kelime ağzımızdan çıkamayacağı için arasına ve edatı bırakılır. Aynı işlevin değişik değişik ortaya çıkışını bizlere bildirir. Burada iman ve amel arasına ve edatı bırakılarak iman ve amel, salih amelin birlikte insanı kurtuluşa götüreceği söyleniyor. Ne dedik? Örneğin Ali ve Ahmet geldiler denildiğinde ikisi beraber gelmiştir manası çıkmakta. Birisi gelip birisi gelmemiş olamaz. Ama veya edatı öyle değildir. Veya, veya. Arapçada karşılığı ev olarak söylenilir. Mesela Türkçe'de ve veya olarak kullanılıyor. Arapçada ve ev şeklinde kullanılıyor. Ve veya edatı. İşte bu ayette Rabbimiz diyor ki davetime icabet eden kişiler iman edip imanın icabı olan fiilleri işleyenlerdir. İman edip imanın icabı olan fiilleri işleyenler. Ne Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin devrinde ne de Hulafe-i Raşid'in devrinde iman ve salih amel ayrılmadı. Hep birlikte zikredildi. Birlikteydi. Daha sonra ortaya çıkan bazı kişiler iman ve ameli, salih ameli birbirinden ayırdılar. Ve İslam toplumu bin bir türlü hezimete uğradı. Çünkü İslam denildiğinde iman ve amel birlikte at başı olmak zorunda. Olmak zorunda. Kur'an'da iman ve salih amel hep birlikte ve beraber gelmişken sadece imanı öne sürüp salih amel ihtiyacını ikinci plana atanlar bu minvalde hadisler bile uydurdular. Öylece iman eden insanlar amelde gevşemeye başladı. Çünkü kişideki nefsi emmare ameli salihten hoşlanmaz. Nefsi emmare <coughs> gözünü dünyada açtığı için, dünya nimetleri içinde açtığı için dünyadan hoşlanır. Salih amel, İslam'daki salih amel ise ruhu tekamül ettiği için, ruhu donattığı için, ruhu et kemik bedenin esaretinden kurtardığı için nefsin hoşuna gitmez ve ayırmak ister. Ben iman ettim, nasıl olsa Allah affedecek şeklinde bir <laughs> yola insanı sokmak ister.
İstediğin gibi yaşa, gönlünde işte iman olsun, er geç kurtulacaksın minvalinde kişiyi amelden uzak etmek ister nefsi emmare. Evet, ne dedi? <coughs> Çünkü kişide nefsi emmare var ve nefsi emmare salih amelden hoşlanmaz. Sonra da <coughs> nasıl olsa imanım var ve kurtulacağım düşüncesi kişide hakim olmaya başladı. Bu da iman ettiğini sanan bin bir günaha, evet, bu da kişiyi iman ettiğini sanıp bin bir günaha düçar olmayı kişiye doğurdu. Yani kişi iman ettim diyor ama akabinde imanın aksine birçok amel işleyebilir duruma geldi. Bakın ayete bir daha bakın. İman ve salih amel edenlerin Allah'ın müjdesine hak kazandığını söylüyor. Evet, ayet-i kerimenin metni nasıldı? وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Müjdele kimi? İman edip ve salih amel işleyenleri müjdele. Onlar için cennetler vardır şeklinde ayet devam ediyor. Yani iman ve salih amel peşi sıra geliyor ve arada ve edatı bırakılarak geliyor. İşte bu şekilde bir hayat sürenlerin altından ırmaklar akan cennete girileceği müjdeleniyor. Yoksa derdi ki iman edenler cennete girecek. Salih ameli hiç getirmezdi. İman edenler cennete girecek, elinde sonunda girecek, altından ırmaklar akan cennetlere girecek diyecekti. Salih ameli hiç de getirmeyecekti. Oysa salih amel hemen ayetin başında gelmektedir. İşte ayet sırf imana bağlı cennet beklentisinin üzerini çiziyor ve diyor ki cennetten nimetler sunulunca derler ki daha önce de bu nimetleri tatmıştık. Burası çok önemli. Yani cennet nimetlerinin daha önce tadılan nimetlerle benzer olduğu söyleniyor. Ama dikkatinizi çekerim ki burada daha önce tattık derken dünyada tattık demiyor cennet ehli. Dünyada tattık demiyor. Daha önce tattığımız nimetlere benzer diyorlar. Bunu anlamayan kişiler derler ki işte elması, armudu, havucu, soğanı, şeftalisi gibi nimetler ve insan neslini çoğaltıcı eylemin misli nimetler olduğunu düşünürler.
İşte bu nimetler dünya geçimliğidir ve dünya hayatının süre gitmesi içindir. Cennette tadılası nimetleri hiçbir kul hayal bile etmemiştir şu dünyada. Şu dünyada cennette tadılacak nimetleri hiçbir kul hayal bile etmemiştir diyor kaynaklar. O nimetlerin hayali insanın zihnine bile düşmemiştir. Nasıl da şuursuzca karar veriyoruz ve dünyamızı cennete taşıyoruz. O zaman orada o nimetler tadılınca daha önce tattığı benzer nimeti nerede tattı, nasıl tattı diye bir soru insanın kafasına takılıyor. Olayın üzerinden perdemiz kalkmadığı için anlamıyoruz ve buradaki dünya aklıyla bunu anlamamız mümkün değildir. Duymuşuz bazı menkibeleri ki veli cennet üzümü getirmiş diye ve üzerine birçok hikaye hayal etmişiz. Hele hele Hazreti Meryem filminde birçoğumuz izlemiş. İzlediğimiz üzüm hiç de cennet üzümü değildi. O filmde sunulan üzümler cennet üzümü değildi. Bir tiyatronun çevirmesiydi o filmler, izlediğimiz filmler. Bu filmler cenneti bile küçümsediler. Hele Allah Resullerini tasvir edip kullandıkları artistler, evet, çok yazık ettiler. Hazreti Eyüp derken filmdeki artist canlanıyor hayalimizde. Hazreti Hamza derken Çağrı filmindeki o kişi canlanıyor hafızalarımızda. Öylece insanda peygamberler ve sahabelerle olan ruh rabıtası kesiliyor. Ruh rabıtamız o filmdeki insanlara doğru akıp gidiyor. Dolayısıyla o filmleri izlemek ruh dünyamızı daraltmaktan başka bir işe de yaramıyor. Hazreti Yusuf derken zihnimizde İranlı artist canlanıyor. Yazık ki ne yazık. Kalbimize derin derin manalar akacağına bilincimiz o artistlerle irtibat kurduğundan, ruh dünyamız kurduğundan o artistlerin bilinç dünyası bize akıyor. Bunlar maksatlı olup şuurumuzla oynayarak bilinç altımız kirletiliyor. İzlenilen diziler, haberler ve toplumda yaşanılan yanlışlar ile de bilincimiz kapkara oluyor. Her eve giren TV insan fıtratına aykırı yayınlarla insanları Deccal'ın sofrasına götüren en büyük musibet olmuştur maalesef. Öylece toplumda mana namına bir şey kalmadı. Her şey görsel ve maddi olarak aranmaya başlandı ve yazık oldu. Dünyada amel işleyen iki grup insan vardır. İnsanların büyük çoğunluğu aynı grubu teşkil eder. Kur'an bunlara sağcılar der. Kitabı sağ tarafından verilenler. Onlar Emir ve yasaklara şüphesiz iman ederler. Yap denileni yaparlar, yapma denileni yapmazlar ve iman ile amele bağlı cennete ulaşırlar. İkincisi ise Kur'an öncüler olarak tanıtır. İşte bunlar ne yaptıklarını bilerek yaparlar. Ne yaptıklarını bilerek yaparlar. Bu bilmeye dönük olarak cennet nimetlerinin verdiği tadı ara ara his eder ama ne olduğunu anlatamazlar. Çünkü insan hayalinin hayal edemeyeceği güzellikleri işte cennette o nimetleri tadınca derler ki daha önce de bu nimetleri tattık. <laughs> Ama dünyada değil. <coughs> Yani et kemik bedende değil, şuursal yapıda, bilinçte, zihinde tattık bunları. Sırf iman ve teslimiyetle yol alanlar da ara ara o nimetlerin verdiği coşku hissediliyor. Ama kişi bu coşkunun kaynağını bilmiyor ve tarif edemiyor. İçi bir güzel oluyor, hepsi o kadar. Hem cennette tahir zevceler vardır diyor. Şirkten arınmış olarak yaşam arkadaşı olurlar diyor ayet-i kerime. Şirk olan yerde mutluluk olamaz. Hem insan tek başına da mutlu olmaz. İlla ki insan içten hemhal olan bir arkadaş arar. İşte cennette pak zevcelerle sonsuza dek yaşam sürecek. Allah bizlere de cennete ulaşmayı kolaylaştırsın. Hem cennet ehlinin ulaştığı amellerle her birimizi donatsın. Bu yazıları okuyan, dinleyen, bu sözleri dinleyen her birimizi, tüm insanları cennetinde birlikte buluştursun. Hepimiz hep beraber biiznillah. Bu ayetin de burada mülahazalarımızın sonuna geldik. İnşallah başka bir ayette, başka bir zamanda buluşmak dileğiyle sizleri rahmet-i Rahman'a emanet ediyorum.